Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Çok vaktinizi almadan hızlıca, hızlıca, hızlıca soruya geçeceğim. Evet, zor bir soru değil ama trigonometrik denklemlerden çok istek geldi. Trigonometrik denklemlerde zaten çok böyle farklı sorular karşınıza gelemez. Ama yarım açılı toplamlı bir soru karşınıza gelebilir. Mesela benim çözeceğim soru yarım açı formüllü bir soru. Bir hatırlayın neler yapmanız gerektiğini bilin. Tekrar etmek isteyenler bunu bilirsen yaparsın serisinin içerisinde geçen senenin çıkan sorusuyla beraber çok ayrıntılı bir şekilde tekrarını yaptım. Oradan mutlaka mutlaka dinliyorsun. Haydi bakalım şimdi soruya. Güzelce bir oku soruyu öncelikle. Diyor ki sıfır iki pi aralığında x diyor böyle bir eşitlik vermiş, kaç farklı x değeri vardır diyor. Şimdi önce bir denklem haline adam gibi götürelim. Bir kere şuradaki kosinüs otuzun değerini biliyorum ben. Kosinüs otuz dediğim nedir? Karekök üç bölü ikidir değil mi? Evet. Kosinüs altmış dediğimin de bir bölü iki olduğunu biliyorum. Yani bunların değerlerini yazalım ki. Şimdi şurada bir içler dışlar çarpımı yapacağım. Ama şurada hemen gözüme bir şey çarptı. Sinüs x çarpı kosinüs x. Orası sinüs iki x'e kayıyor değil mi biraz? Şimdi sinüs iki x'in ne olduğunu biliyorduk biz. Sinüs iki x eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'ti. Tamam, ben ayrıntılı bir şekilde çözüyorum. Gören lap diye yapar zaten. O zaman sinüs x çarpı kosinüs x bölüm durumunda attığımız zaman bir bölü iki sinüs iki x'e eşitti. O zaman bunun yerine bir bölü iki sinüs iki x yazabileceğim. Ama içler dışları da yapayım bu arada. Ne oldu sol taraf arkadaşlar? Kosinüs iki x var. Tamam. Çarpı buradan bir bölü iki sinüs iki x geldi buraya. Bir de kök üç var başında. Şöyle karekök üç bölü iki olsun. Sonra burası sinüs iki x olsun, tamam. Şunları da çarptığım zaman kök üç bölü iki ile bir bölü ikiyi çarptım. Burası da karekök üç bölü dört yaptı. Tamam. Şimdi bakın bu sefer kosinüs iki x sinüs iki x var. E burası da sinüsün yarım açı formülü. Başında bir bölü iki var ama yine. bir bölü iki ne yapacak burası bu sefer? Sinüs dört x yapacak. Şunların çarpımları. Bir de başında ne var buranın? Karekök üç bölü ikisi var. Eşitmiş burası karekök üç bölü dörde. Bakın şimdi burası da kök üç bölü dört yaptı. Hop hop şunlar sadeleşti. Yani karşıda bir kaldı. Yani denklemim şu oldu artık. Sinüs dört x eşittir bir. Şimdi sinüsün denklemlerini hatırla. Şöyle hatırla bakın. Sinüs nerede pozitif? Bir burada, bir burada. Birinci bölge, ikinci bölge. Sinüsün denklemlerinde o zaman bir alfa, bir de yüz seksen eksi alfa yazıyorduk. O zaman dört x eşittir. Sinüsün bir olduğu ama bir tane değer var değil mi? Bunun için tek denklem yani. Sinüsün bir olduğu sadece doksan var. Ne diyorum? doksan artı sinüste ne yazıyorduk yanına? Artı iki k pi yazıyorduk. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde x eşittir doksan bölü dört. doksan bölü dördü de sadeleştirdim bir kez. kırk beş bölü iki artı Şimdi bakın burayı dörde böldüğüm zaman yüz seksen bölü dört kırk beş yapar. kırk beşi iki ile çarptığım zaman doksan K. Yani kırk beş bölü ikinin üstüne doksan doksan ekleyerek gideceğiz. Yani ilk köküm yirmi iki buçuktur. doksan ekledim yüz on iki buçuktur. doksan eklediğim zaman neye geldi arkadaşlar? iki yüz iki buçuk yapar değil mi? doksan daha eklediğim zaman iki yüz doksan iki, yanlış eklemiş olabilirim. Önemli olan şeyi doksan daha eklediğim zaman üç yüz seksen aralığın dışına çıkıyor. bir, iki, üç, dört tane kökümüz varmış diyoruz. Trigonometrik denklem önemli. Her yıl mutlaka soru geliyor. İyice öğren. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.